Kalkamıyorum, oturamıyorum. Altıma yaptım oturuyorum. Kırgınım, hayata küskünüm, kadere küskünüm, kendime küskünüm. Ama ölemedim. Keşke ölse. Kalbim dursa da ölür.
Değil mi?
Ölüm çok zor. Ölemiyormuşum. Ölemiyormuşum. Sanma ki orası kolay yavrum. Orada çok zor. Yavrularım.
Saniye teyze.
Teyzem yavrum.
Nasıl? Hı?
Rahatsızım yavrum. Baksana vaziyetime. Anaya babaya hayrına, gençliğin hayrına. Bana bir iyilik yap yavrum. Gençliğinizin hayrına. Ananızın babanızın hayrına. Ben çok dardayım.
Kaldı.
Yani öyle korkuyor ki affedersiniz altına yapmamak için yemek yemek istemiyor.
24 saat.
Yaparım gibisinden. Yemek bile yemek istemiyor.
Ya öyle bir şey ki arkadaşlar işte komşularıyla şimdi görüşüyoruz. Yani yemek yemek istemiyor. Hani altıma yaparım da kim bezleyecek, kim alacak diye işte. Yani şöyle biraz empati yaparsak, düşünürsek tek başına burada yaşıyor. İşte komşuların merhametine kalmış. Komşuları gelmezse aha şu su bitse bu suyu dolduracak kimsesi yok. Kalkıp da suyu dolduracak kimsesi yok.